Bunlar karga mı?
Sırcık.
Aşağıya doğru indi. Ağzına bak. Pompalı olacak ne oluyor biliyor musun?
Bir salsan bir süre gelir.
Oradan bir star çekiyor bak.
He?
Oradan bir star çekiyor.
He. Abi kaç tane kuş var orada? Yasin. Bak ağaca kondular bak. Gördün mü?
Her akşam var oğlum.
Bunlar ne böyle abi ya?
Her akşam. Her akşam var.
Nereye konuyor bunlar abi? Nasılsın abi? İyisin?
Ağaca kondular baksana.
İyi Allah şükür.
Ya ben ya asıl o günleri görecektin sen. Yemin billah ediyorum top gibi. Allah
Bir araya hepsi.
Bunlar sığırcık mı karga mı ya?
Sırcık.
Sığırcık.
Sırcık.
Nerede bunlar kalıyor bunlar ya? Nereye yerleşiyor?
Şimdi bak bunlar yarım saat daha şey yaptıktan sonra şeye gidiyor. Büyüklerin oraya gidiyor.
Dans ediyorlar baksana havada ne güzel. Sört yapıyorlar.
Her akşam böyle mi burada?
Her sabah saat 9.30'da gelirsen parka iniyorlar. Ben ve karşımdaki şey Güner abi.
Yine burada oturuyorsun değil mi aynı?
Ben aynı yerde oturuyorum.
Aynı yerde. Benim çocukluğum geçti. Belki abi hatırlar.